Selamun aleyküm arkadaşlar. OyunModTV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator 2017'ye nasıl mod yükleneceğini göstereceğim sizlere. Öncelikle modu indirelim. FS destek sitemizde birbirinden güzel modları bulabilirsiniz. Ben sizler için Fendt Vario 900 siyah versiyonunu indireceğim arkadaşlar. Daha doğrusu indirdim modu. Siz de sitemizden modu indirebilirsiniz. Videonun altında linki de bulacaksınız. İndirdiğimiz dosyayı arkadaşlar kopyalıyoruz. Belgelerime giriyoruz. Buradan My Games. Buradan Farming Simulator 17. Mod klasörünün içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar, kariyere giriyoruz. İster yeni bir kariyer oluşturun. Burada göreceksiniz zaten yeni attığımız modu. Fendt 900 Vario Black Beauty diyor. Onaylı olacak arkadaşlar. Şu şekilde gelir. Onaylarsanız modu oyunda görebilirsiniz. Normal bir kayıtlı oyuna girelim. Gördüğünüz gibi yeni attığımız mod onaylı değil. Onaylıyoruz ve başlat diyoruz. Oyuna giriyoruz. P tuşuna basıyoruz. Mağazayı açıyoruz arkadaşlar. Buradan attığımız neyse, traktör bizim attığımız. Ya başka bir mod indirirseniz, örneğin biçer döver indirirseniz biçer dövere gireceksiniz. Traktöre giriyorum. Traktörde sonlara doğru modumu buluyorum arkadaşlar. Modu seçtim. Burada bir takım özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Satın al diyorum. Ve satın aldım. Bakalım nasıl bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fendt 939 Vario şu an kullanılabilir. Sorunsuz çalışıyor arkadaşlar mod. Daha çok Farming Simulator 17 videosu görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar.